Sağ sinyal verip sağ şeritte de giden bir adamım. Sağ sinyal.
Sağından da geçilmez diyorsun.
Bak bir dinle.
Tamam, sağından da geçilmez diyorsun.
Bir dinle anla diyeyim. Bir tane dinle de anla diyeyim bak.
Tamam, ben anlıyorum seni.
Ben bilmeyen biri değilim trafik.
Tamam.
Sağ sinyal vermiş sağ şeritte bir de en sağ şeritte.
He, tamam.
Nasıl sağa bakacak daha ya? Sağ okulun önünde sinyalimi verdim. Sağ şeride de geçtim.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Daha sağdan zorladınca Allah göstermesin. Ya ben kuralında neyinde değilim.
Yani. Yo, haklısın abi, ben bir şey demiyorum.
Size acıyorum. Size kıyamıyorum.
Ben bir şey demiyorum da.
Yani bu
Yani sinyal verdim deyin de bakılmamazlık yapılmaz. Bisiklet de geçer, yaya da geçer.
ama sağ şeritteyim daha.
Tamam, doğru.
Kaldırıma çıkmayacağım ki neyine bakayım yani anlamadım.
Nasıl sağ şerittesin?
Kaldırıma çıkmayacağım ki daha sağa ne?
Ya hangi motorcuya sorarsan sor, arabaların sağından geçer yani bu.
Sağında motor olabilir,
Motorcuya sormam.
He.
Kural yanlış.
bisiklet olabilir.
Bak.
Ha.
Girdiğin yanlış. Sağdan girilmez.
Yok abim haklı, itiraz etmiyorum.
Sağ şeritteyim. Okulun önünde sinyal vermişsin.
Sende de var yani.
Kurban oldum.
He.
Tamam canım da sıfıra sıfırda girilmez ki şuradan.
Lan kardeş sinyal vermişsin. Sen sıfıra niye giriyorsun oraya anlamadım.
Sen niye sağından geliyorsun adamın?
Sütüne süzeyin arasına giriyorsun.
Ben aradan geçiyorum canım.
Amına sikin arasına sokulmaya çalışıyorum.
Geçmeyeceksin işte. Adamın solundan geçip döneceksin döneceksin.
Soldan geçeceğim. Sollama soldan yapılır.
Doğru.
Orada haklısın, ben itiraz etmiyorum zaten.
Ya hayır. İtirazı da arabası da batsın, motoru da ben sizin için söylüyorum.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Bak. Bir iş yapıyorsam düzgün yapacağım.
Evet.
Yanlış. Sinyal vermesem
Cahil ya, zırıl zırıl cahil ya. Motora bak hele, motor mu ya şu ya?
Makine makine motor.
hayatı gırgıra alıyorsunuz, yanlış yapıyor. Bak, hayatı gırgır almak ciddiye alın. Kısa bir ömür var, kaliteli yaşayın. Bak, insanların
Hepimiz öleceğiz abi, hepimiz öleceğiz.
<laughs>
ya ölecek de bak kurban olduğum kısacık bir ömür var. Onu bunu tedirgin ederek, onu bunu rahatsız ederek bunu yaşamak değil. İçime sıçayım böyle
Al ol.
böyle yaşamak mı olur? Ben senin haklarına saygılı oluyorum. Sen benimkine saygılı ol. Tamam öyle. Marifet değil o. Ne ya öyle? Gökte durmaz osuruk gibi. Azıcık işimizi ciddiye alalım.